Evet arkadaşlar, Free Fire'ın yeni sezon videosuna hoş geldiniz. İşte buradan Nasak küçüklüğüne atlayalım. Yani gelmedi ya. Size gideceğiz zaten. Onun için uğraşırız. Ama hiç loot yok. Perk'ın oraya atlayak ya. Hiç loot yok çünkü. Zorundaydık. Hızlıca lootlanalım. Oho, adamlar lootlandı bile ya. Ha, silah. Çok güzel silahı bulduk bile. Burada bir şey var. Ha, bot. Ne var burada?
Double kill.
Bir bot daha geldi sanki. <clears throat> Evet. Bu da bot değilmiş ki. Ben bot zannettim. Şunu alalım. <clears throat> Paramız yok herhalde. Bilmiyorum. Bu ne lan? Gücüm full, kullanmaya gerek yok. Bence buradan gidelim.
Triple kill.
3'te 3 yaptık. Sağa sola bakalım da kimse gelmesin. Evet, gidelim artık. Mermileri fullleyip gidelim bir. Buradan bir Clock Tower'ın oraya doğru gidelim. <clears throat> Sağa sola bakıyoruz. Adam da yok. Gel bakalım. Oyuna 3 leşle başladık. Evet, şurada bir tane daha var. Dur, kaçma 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 kaçma. Kaçtı ya. Hani bir daha yakalayamayız. Bir araba bulabilsek işimiz çok kolaylaşacak.
Şuralarda hadi değil mi o? Kaçmazsa onu bir alalım. Factory. Fabrikaya gidiyor. <clears throat> Aa, burada biri ölmüş. Bir şey de yokmuş. Yola devam. Evet, şöyle gidelim. Aa, biri çıkıyor lan. Gördüm gördüm gördüm. Hiç kıpırdama, gördüm, hiç kıpırdama. Ne olursun kıpırdama. Çık da alayım seni, bir çık alayım. Yok ya, çıkmıyor ki. O da beni bekliyor, ben onu bekliyorum. Şöyle bir gidelim. O gelir zaten. Buradan görürüm. Ya saklanma saklanma saklanma. Ha, bir tane daha geliyor. Tüh.
Quadra kill.
Hop şöyle seni de aldık. Dur kaçma, dur kaçma, seni de alayım. Dur kaçma, dur kaçma. Hoppa.
Dominating.
5 oldu. Dur şöyle mermimizi bir yenileyelim. Ne oldu? Buralarda birisi var mı?
Unstoppable. Rampage.
Evet, bu da bot. Abi adamlar üstüme üstüme geliyor ya. Bak bir tane, bir tane daha, bir tane daha.
Killing spree.
Şöyle. 8 oldu mu? Başka. Zaten 16 kişi kalmış. Dikkatli olalım yeter. Birçoğu da bottu zaten. Kesin şu taraftadır o da.
Bakalım. Ana! Ben millet niye burada diyorum. Şey varmış. Aha. Drop varmış oğlum. Şöyle bir gidelim. Mermiler zaten full. Evet, şu an şöyle. Şu ne? Kullanalım bir. <clears throat> Ne lan bu? Şu an 13 kişi kalmış bulunmakta. Hızlıca bitirirsek hepimiz için iyidir. Abi yok mu kimse ya? Almıyorum. Onu almayacağım. Ama bunlar nerede olabilir ya? Ben buraya gideceğim. Arabaya da rastlamadık hiç. Şöyle yukarı çıkalım. Kesin burada vardır bir kişi. Oo güzel. Görüntü yüklenmemiş ki. Nerede olabilir bu? Aha. Ha? Hoppa.
Killing spree.
Nereye kaçıyorsun? He? Şurada bir 11 kişi varmış zaten biz hariç. Şurada birileri olabilir mi?
Killing spree.
Abi yapmayın ya. Geliyorlar sonra olan kendileri oluyor abi. O ne? Ha. Bir şey değil. <clears throat> 5 kişi, 4 kişi kaldı. Hadi onları da hemen alalım bir. Ya evet 3 kişi kaldı şu an. Hadi yiyin birbirinizi. Alanın içindeyiz de çok az anam düşmüyor ama. Aman bir şey olmaz ya. Şöyle gidelim. Evet 2 kişi kaldı. Hadi bir, evet bir kişi kaldı. Evet arkadaşlar. Öldürdük mü boya? Nerede ya şu? Bulalım. İnşallah o da alanın içinde kalır. Şunun içinde değilsin değil mi? Değil. Abi nerede olabilir bu ya? Allah Allah. Yok ki. Çoğu yer alanın içinde zaten şu an. Nerede? Nerede? Her yeri turladım şu an. Hala yok. Delireceğim ya. Dönüp dolaşıp yine buraya geldik. Yok. Tövbe estağfurullah. Ha, şurada gördüm. Kaçma.
Killing spree.
Kaçma. Kaçma. Adam ol. Evet arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi bu leveli de boya çevirdik. Kaç? 11 haklama. 12 dakikada hayatta kalmışız. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoların devamı için like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Seviyemizi de atladık. Evet.